Patlıcan, kapya biber ve yeşil biberleri de közlüyorum. Biberler de aynı şekilde yumuşacık olsunlar. Patlıcanları soymaya başladık. Patlıcan, kapya biber ve yeşil biberleri güzelce közlendikten sonra soydum. Biberleri güzelce ince ince doğruyorum. Çok küçük olacak şekilde doğruyorum. Bir kaba alıyorum. Patlıcanları da aynı şekilde doğruyorum. Çiğden bir tane soğanı küçük küçük yemeklik doğruyorum. Soğanın ardından 4-5 diş sarımsağı küçük küçük doğruyorum. Hepsini kaba alıyorum. Damak zevkinize göre tuz, sıvı yağ, yarım çay bardağı kadar ve limon ekleyip güzelce karıştırıyorum. Tuzu, yağı, limonu siz kendiniz damak zevkinize göre arttırıp eksiltebilirsiniz. İyice karıştırıyorum. Bütün malzemelerin aroması birbirine geçsin, lezzeti artsın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki yeni tariflerimde buluşmak üzere.